OSMANLISPOR Fenerbahçe karşılaşması. Osmanlı Stadı'nda ilk düdük ve mücadeleye Fenerbahçe başlıyor. Gökhan uzun bir taç atışı. Bir kez daha Gökhan, tek top Markovic'ten. Gökhan o trafikten çıkma çabasında, offside bayrağı havada. Diego topu ağlara gönderiyor ama Robin van Persie için offside bayrağı kalktı. Sol çizgide çok süratli Lazar Markovic pasını verdi Robin van Persie. Van Persie derinlemesine gol pozisyonu. Son anda kaleci Arthur.
Topal. Hasan Ali tekrar Mehmet Topal. Alper önüne alabilecek mi? Alper yerde kaldı. Maçın hakemi serbest vuruş dedi. Fenerbahçe lehine. Serbest vuruş kullanacak sarı lacivertliler.
Umar da o baskıya katıldı. Ndiaye topu kazandı. Ndiaye bir de çalım. Papa Ndiaye ceza alanına girdi, çekti topu Ndiaye. Kaleyi görme çabasındaydı. Musa vurdu. Sekti top Nuralmez'den. Tehlike devam edecek. Bir şut şansı daha yandan dışarı çıktı. Umar. Van Persie'ye doğru gönderdi. Robin van Persie kafayla indirdi. Van Persie Markovic'in gerisinde kaldı top. Hızlı çıkma şansı şimdi Osmanlıspor adına. Pas derinlemesine Fenerbahçe savunması yerini alma çabasında. Gökhan Gönül açıyı kapatma çabasında. Yerden vuruş son anda Volkan. Umar.
Bu Umar Aminu'nun yakaladığı fırsat. Volkan çıkardı tam köşeden. Ndiaye ile şimdi uzaklaştıran futbolcu Torje. Umar koştu, topu kazandı. Umar Aminu aldı önüne. Umar Aminu sağını çekti. Gökhan Gönül. Alper'den çok büyük hata.
Diego ortayı yaptı. Fernandao, Arthur.
Gökhan desteğe geldi. Alper Gökhan'ın önüne gönderdi topu. Şimdi Gökhan ortasını yaptı. Fernandao yükseldi. Top dışarı gitti.
Volkan. Van Persie, Fernandao'yu topla buluşturdu. Fernandao döndü, pasını verdi Alper Potuk. Alper ceza alanına yöneldi. Alper kaleyi gördü. Alper mükemmel bir gol attı. Alper Potuk harika bir gol atıyor. Fenerbahçe 1-0 önde. Topu çekti, şut açısını yarattı, ardından direkt dibine plaseyi gönderdi Alper Potuk. Fenerbahçe aradığı golü ikinci yarıda buluyor Osmanlıspor deplasmanında.
İşte Alper Potuk sağına çekiyor, vuruyor. Enfes vuruyor. Alper Potuk 1-0 önde Fenerbahçe. Hasan Ali.
Fernandao. Alper. Alper. Şimdi Hasan Ali. Hasan Ali çevirdi içeri. Kaleci Artur. Van Persie'nin vuruşunda kaleci Artur.
Joseph. Topla birlikte hareketli Joseph uzaktan şansını denedi Artur. Çeldi topu.
Köşe vuruşunu kullanacak. Hasan Ali ortasını yaptı. Kafa! Kaleci son anda. Josef de Souza yükseldi Fenerbahçe'de. Fernandao. Diego. Fernandao. Fernandao dışarıya. Korner. Artur. Gönderdi topu Artur. Zukala ile Bruno Alves yükseldi. Maç bitti. Fenerbahçe Ankara'da kazandı.